Onlar sadece koronavirüsle mücadele etmiyor. Amerikan emperyalizmi de iki liderin savaştığı bir başka cephe. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ve Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ikili telefonda görüştü. Açıklamayı İran Cumhurbaşkanlığı yaptı. Hasan Ruhani ile Nicolas Maduro telefon görüşmesinde Amerikan emperyalizmini toplum için koronavirüsten daha tehlikeli bir virüs olarak nitelendirdi. Ruhani, Amerikalı devlet adamlarının açgözlülüğü ve zorba davranışı İran ve Venezuela gibi bağımsız uluslar üzerinde baskı yaratmaktadır dedi. Hasan Ruhani, İran ve Venezuela dayanışma ve işbirliği içinde Amerika'nın istilacı ve eski virüsüne karşı yıllardır direnmişlerdir ifadelerini kullandı. İranlı lider, Covid on dokuzla mücadeledeki deneyimlerini Venezuela ile paylaşmaya hazır olduklarını kaydetti. Ruhani ayrıca Amerika'nın İran'la Venezuela'nın petrol üretimine karşı yasa dışı ambargo uygulamasını uluslararası kurallara ve insani ilkelere aykırı olarak nitelendirdi. Maduro ise İran ve Venezuela emperyalizmle savaşmak için her zaman aynı cephede vurgusu yaptı. Venezuela Cumhurbaşkanı İran hükümeti ve halkıyla dayanışma içerisinde olduklarını ifade ederek İran ve Venezuela emperyalizme karşı mücadelelerinde her zaman birleşti diyerek işbirliğinin önemine dikkat çekti.
Somos países que vamos emergiendo.